Şimdi çok farklı bir konuyla karşınızdayız. Eray arkadaşımız Team Young Wolves takımına yeni bir katılımcı oldu. Şimdi bugüne kadar YouTube'da hiç çekilmemiş bir video çekeceğiz. Bir takıma oyuncu kabulü nasıl olur? Bunu size iki örnekle göstereceğim. Birinci örneğimiz, hatta tabiri caizse deneyimiz Eray kardeşimiz. Şimdi Eray, ilk başta sana şunu soracağım.
Merhaba.
Yazma sürecin, başlama sürecin ve katılma sürecin nasıl oldu?
İlk önce sayfasından Emre kardeşimizle konuştum. Bilgilerimi verdim. Daha sonra ekipmanlarımı 2-3 ay süresinde tamamladım. Sonra oyun alanında buluştuk. Ve şu anda memnuniyetle oyun içerisindeyiz.
Ya bu süreç içerisinde arada Covid olduğu için oyunlar olmadı. Yani 2-3 ay sonra daha yeni ilk defa kendi aramızda öyle bir toplaştık, video çekmeye geldik.
Evet.
Şimdi normalde bizim takımda şöyle bir kural var. Aslında çoğu takımda var bu olay. Ne bu? Takıma katılırken kriterler. Mesela bizim takımda kriterler gördüğünüz gibi Covet Brown yelek, ondan sonra Black Multicam kamuflaj, yakın zamanda da kaskını da aynı benim şekilde dizecek. Kasta kulaklık ve telsiz kesinlikle istiyoruz. Çünkü Airsoft'ta en önemli şey iletişim. İletişim olmadığı zamanlarda oyunlarda hüsrana uğrarsınız. Yani büyük hüsrana uğrarsınız. Eray'ın yani %60'ı 70'i okey. Sadece bir %30'luk kısmı kaldı. Bunlar tabi zamanla olan şeyler. Bunlara bir süre koymuyoruz. Çünkü bunlar parayla olan şeyler. Ha şöyle bir faktör var. Adam mesela katılır 6-7 ay boyunca hiçbir şey almaz. O zaman ona tekmeyi kovarım. Yani şartsız koşulsuz. Bir de yani para verdim, eşyayı aldım. Ben artık takımın oyuncusuyum diye bir şey yok. Eray burada zombilik yaparsa, hakkında şikayet gelirse, Eray isterse 5 milyar para harcasın. Eray yine takıma giremeyecek. Çünkü bizim takımda en önemli mesele karakter ve aile ortamını sağlayabilmek. Şimdi bu lafları geçelim, işin en güzel kısmına görelim. Şu gördüğünüz peçi takmak için bir bedel vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Hayatta her şeyde bir şeyi kazanmak için bir bedel vermeniz gerektiği gibi Airsoft'ta da bu geçerli.
<laughs> Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Şimdi Eray kardeşim, bunu tam göğsüne takıyorum. Tamam mı? Sonra sırtını dönüyorsun bana doğru, bekle. Kal öyle, hiç dönme arkana. Hiç dönme arkana. Kameraman alabilir miyim? Bakma arkaya. Şimdi Eray 3'e kadar saydığımda koş.
<laughs> Yeah, boy.
1, 2, 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takım alanlar aynı bu şekilde oluyor. Eray'ın şansı tüfek teklide kaldı, otoya kaldı. Şimdi ikinci kurbağamıza gelelim. Eray'cığım, önce ikinci kurbana geçmeden önce Eray'ın bir görüşlerini dinleyelim. Beklediğin gibi oldu mu Eray?
Beklediğimden daha iyisi oldu.
Beklenen daha iyisi oldu. Tamam, bu kadar yeterli.
<laughs> Çok hafif bir acı var.
Çok hafif bir acı var. Sen dua et bugün şey gelmedi. LMG gelmedi. Sizce bu peçi takmaya hak etti mi hak etmedi mi yorumlarda belirtin.
1500 mermi.
Şimdi burada bu videoyu kapatalım. Eraycığım tekrardan hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci arkadaşımız Oğuzhan.
Ben değil lan, onlar.
Yok yok, onlar yok. Onlar bizim genç izleyicilerimiz.
He, hadi be.
Ziyarete geldiler.
Ulan tutmadı be.
Şimdi Oğuzhan'da da şöyle bir durum var. Oğuzhan aslında takıma katıldı bayağı oldu. Ama beyefendimiz o kadar meşgul, o kadar meşgul bir adam ki anca toparlanabildi. Yok okuldu, randevuydu, iş görüşmeleriydi, bilmem neyin oğluyla görüşeceğim bununla falan derken bu zamana geldik. Ama gördüğünüz gibi kafada bir tane su yeşili bir iş güvenlik kasketi.
Doğru. Kasket.
Ondan sonra güzel bir gözlük ve maske, güzel bir yelek ve aşağısı bizim istediğimiz gibi. Sadece onun da kafasında kask, telsiz ve kulaklık problemi kaldı. Onlar halledilir. Ama Oğuzhan ilk kurbana göre x2 daha acı çekecek. Çünkü Oğuzhan'ın çekme sebebi, Oğuzhan biz sürekli bir şey dediğimizde grupta yok efendim benim işim var. Yok efendim benim şuraya gel buraya gel. Yok efendim ben buraya gideceğim. Yok işte salı saat 2'den sonra gelemem. Ulan ibne salı günü 2'ye kadar geliyorsun, 3'te niye gelmiyorsun?
Açarız, işim var. Haber göndeririz, işim var. Ulan işim varsa vergi levhan nerede? A ibine.
2'den sonra çok geç oluyor gel.
Neyse kardeşim. Takıma katılışın hayırlı uğurlu olsun. İnşallah nice güzel beraber Airsoft'ta mücadele ederiz.
Teşekkür ederim.
Covid dolayısıyla oyunlarımız tam anlamıyla gerçekleşmiyor. Bugün böyle hem video hem de biraz görüşmek amacıyla böyle bir şey yaptık. Şimdi Oğuzhan'cığım sırtını dön ve bir adım ileri git.
Hı.
Bekle. Sana hayatında en çok hoşuna gidecek bir acıyı tattıracağım. Kardeşim arkanı dönme bak. Arkanı dönme lütfen. Önüne döner misin?
Ekipmanlarımı vereyim gelin.
Hayır hayır hayır. Hadi arkanı dön. Bekle. 3'e 3 dediğimde koş.
3'ten erken sıkma.
Tamam vallahi 3'ten erken sıkmayacağım.
5 aydır beraberiz.
Tamam. 3 2 1.
<laughs> O otomatik sıkılır mı ya?
Bunun götü bir de biraz büyük ya. Dur dur. Bak şöyle çek. Dur bitirme. Aa, dur olmadı dur. Aa!
Lan yaprak.
Aa. Oha <laughs> sana geldi. Şimdi arkadaşlar. Oğuzhan'a hemen soralım. Oğuzhan gel kardeşim. Nasıl, hemen anlat.
Aga götümü hissetmiyorum, yalan yok.
Bu olaydan ben de geçtim. Benim götümde 40 mic patladı arkadaşlar. Yani ayıptır söylemesi. Götümde böyle sivilce gibi 10 tane BB iziyle dolaştım ben bir hafta. Sizin de hakkınız yani.
Sözümü söylüyorum. Avukat mavukat varsa izleyicilerinden şikayetçiyim.
Oğlum sizin en çok keyif alacağınız kısım hangisi olacak biliyor musun?
Hakkımı arıyorum.
İlker arkadaş askerden gelince olacak. O kaçtı, askere kaçtı, o da olacak. Videoyu ben burada bitiriyorum.
Oh.
Eray'a tekrardan hoş geldin diyorum. Ondan sonra Oğuzhan kardeşime de tekrardan hoş geldin diyorum. Videoyu burada bitiriyoruz. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.